Zaten çocuk
Benden sonra da işte ne bileyim
Geldim abi.
nereye atlıyoruz?
Sait'e Kuzey'e falan şekil yapmış herhalde. Küfür etmiş çocuk. Yani
Ya mikrofonu kapadım mı duymuyorsun onları ama şimdi
Ya Seyit dedi abi. Seyit abi duymadı da ben lobideyken Seyit abi silince onu küfür etti. Evet, Seyit abiye
Sait'e de mi küfür etti?
hı hı. Beni sildi falan diye.
Ya şimdi
Ya adam sildi diye küfür mü edilir? Ben onu anlamadım.
oğlum o sağlıklı bir çocuk değil.
İstemediyse siler.
Yani sağlıklı bir insanın yapacağı hareketler değil.
yani
Ben de ona istinaden zaten gruptan ayrıldım. Yani adamla bir münakaşaya girmedim. Anlıyor musun yapmaya çalıştığım şeyi?
Ben de çıktım. Sonra jüriye falan daha çattım. Sonra Volkan abi geldi. Onu anlattım. Sonra Volkan abi onun lobisine
Neyse
Ben onunla bir kere daha oynadım. Onda da şey ya. Bir kere iki kez oynadım. Zaten ikincisinde çıktık o Volkan abi falan.
ben de bunu aratıyorum bir daha.
Şey, ondan önce bir tur daha oynamıştık abi o çocukla da.
Arat abi.
Yine şey. Hani nasıl diyeyim?
Sıkıntı yani.
çocuk sıkıntılı yani Kuzey.
Aynen.
O şey yapmayacak. Takmayacaksın.
Kuzey diyor. <laughs> Akşam uyuyamamış çocuk ya.
Ya hiç problem değil kardeşim.
Ya akşam uyuyamadım değil ya.
O
Birazcık geç uyudum abi.
Kafana mı taktın biraz?
yok, takmana gerek yok.
Ya ben öyle bir çocuğum ama abi. Birisi bana bir şey söyleyince falan hata bende mi diye zırt pırt düşünüyorum abi.
Ardeşenlisin oğlum. Ben seni uyanıyorum. Sen Ardeşenlisin, takabilirsin normal. Yadırgamayız.
Dur bir daha arıyorum bunu.
Nak var.
<laughs> Murat abi.
Seni ben o kadar taşıdım, bedava mı taşıdım?
Oo. <laughs> Murat abi olmamalı.
Etine vurdum. Benzinlikte.
Yakınım, geliyorum abi.
Canı çok az. Canı çok az.
Tamam.
Eşeğe bak bir de sallıyor.
Nak var.
Benim matım yok yalnız abi. Bu fight'e gitmeyelim. Box fight oynayalım.
Birini düşürdüm ama
Ben de düşürdüm, sallıyorum. Hakan abi yetişeceğim şimdi sana.
Geldim Hakan abi. Dur dur kıpırdama.
öbürü arkadaşını kaldırıyor.
Bunlar başka grup ama.
Kaldırsınlar abi. Öldürürüz. Biz bir şey yapalım. İndirelim.
Bak.
Sen neredesin abi?
Burada iki balık var. Kuzey.
Efendim.
İki balık var, bir de medkit var.
Nak var.
Medkit'i şey bastım, bana balığı ver. Benim şeyim daha fazla.
Bakın. Al. Hakan abi burada medkit var burada.
Hakan abi medkit'i
Burada adamlar var.
Geliyorum abi, yakınım.
gel medkit'i bas abi, sen dalma önce Hakan abi.
Dur, dalmıyorum dur.
Adamlar nerede? Binanın içinde mi?
Bilmiyorum.
Galiba.
Birini düşürmüştüm. Aha burada sürünüyor biri.
Ama abi matım çok yok. Box fight oynayalım.
Onu da öldürdüm.
Build fight'e girmeyelim. Helal abi.
Sıkıntı yok Kuzey, bizde var. Yoksa da ayarlarız.
Şöyle bir tarayıcı attım sağa sola.
Hı hı.
Medkit'e ihtiyacı olan Hakan abi. Hakan abi.
Benim var.
Atıyorum, neredesin?
Buradayım.
Attım babacan. Bize saygılı insan lazım.
P90, sarı P90, sarı P90 isteyen
Böyle.
Evet.
var mı abi?
Vallahi ben alırım istiyorsan da.
Hem saygılı olacak hem muhabbet edeceksin.
Abi saygılı olsun, canımı
Aynen.
İsteyen varsa attım abi.
yesin. Benle şaka da yapsın, benle espri de yapsın.
İsteyen varsa
Anladın mı? Sıkıntı değil. Sait kullanacağım, kullanayım mı?
Ne abi?
tamam.
Pi.
Kullan kullan.
Abi gel gel.
Dandik mandik pompalı.
Mermisini de atayım. Ben zaten SMG kullanmıyorum.
Var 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 var. Var var.
Duruyor.
Aynen öyle.
<laughs> Nasıl getiriyor?
Görevlilere
Getirmiyor mu geri?
Bizim orada sıkıntı.
<laughs> Yok.
Sulara taşar yani.
Yani biz gittiğimiz yere bereket götürdük ama biz gittik sel başladı. Tamam mı? Sonra yolda <laughs> bak <laughs> yolda gelirken
Bu bereket mi başka bir şey mi? Ben anlamadım. <laughs>
Kuzey o bereket değil lan, başka bir şey o.
bizim yolun orada <laughs> o bambaşka bir şey. Sonra biz gidiyoruz abi, yolda da şey başladı. Tekrar yağmur başladı. Hadi dedik. Sonra şeye geldik. İstanbul'a geldik. İstanbul'da şey başladı. Yağmur.
Aman buralara gelme Kuzey lütfen.
<laughs> Neredesiniz abi? Hemen açık adres orada.
6 tane minim var Hakan abi.
Ben kilisteyim, kiliste.
Hakan abi.
Geliyorum.
Atabilir. Abi özür dilerim, istemeden oldu.
<laughs> Yok, isteyerek oldu. <laughs> Hiç armorum
Hakan abi ona kerkinme, ben alacağım onu. <laughs>
Baktım attım.
harcamayayım bakayım ne verecek.
Askerliği nerede yaptı acaba Murat abi?
Allah kahretmesin.
Murat neydi lan? Bahriyeli miydi? Öyle hatırlıyorum.
Ha, denizde.
Ulan bu ne? Bütün hepsi nesneleştirici çıkıyor.
Burada en çok çatışma tecrübesi olan abim normalde.
Verin abi. Evet abi. Hepsinden bu.
Taret al taret.
Değil mi abi?
Abi.
He.
Kumar oynamanın zararı abi. Paran kalmadı.
Hepsi nesneleştirici çıktı ama Kuzey iki tane tavuk çıktı. <laughs>
Evet tavuk burada. Gel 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 gel.
Gel kedi diye tavuk mu çağırır lan Kamil?
Sese bak.
Bili bili diyeceğim, bili bili.
Bili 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 bili. Aa bana geldi lan.
Buraya mor sniper bıraktım susturuculu.
Duvar kıran olsa alırdım Seyit.
Bili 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 bili.
Neyse onu aldım.
Lan gel.
<laughs> Ben şey bıraktım.
Matın nasıl Seyit?
Bak bak.
<laughs>
1100 falan.
Vurdular.
Totalde.
Bende 2000 küsür var ya.
1100 bana da versene abi.
Ben bayağı Maşallah.
Bende 1000 var abi.
Bayağı kazmışım muhabbetle.
100 tane ver.
Kaçırdı abi.
Uğraştırdı.
Şurada adam.
O gene gelecek gelecek bakacağım.
Ben şu şeyin arkasına geçeyim abi.
Aha. Biri bana şey atıyor tepede.
Deyip duruyordu.
24.
Volkan abi kabak gibi ortadayım ha. Kimse de.
Ha.
Aa, sağ tepeden snipe atıyorlar adama.
Abi ben burada fight'a girdim.
Crack.
Gitme gitme kuzeye gitme.
Kuzey, Kuzey yapma öyle işler.
Yakıyor orayı.
Yaktım orayı.
Beni de yaktı.
Of 95.
Ne o ya 5 tane? Ha, susturuculu.
Kuzey yanımıza gel.
Oo sıyırdı.
Öldüler.
Kalkana gitti, kalkana gitti.
Kuzey millete yargı dağıtıyor ya.
Ya abicim. Yani bize keklik değiliz abi.
Ama ben korkutmasaydım onu döverdi seni.
<laughs>
Kaldı abi, bir kişi var orada.
Helal be, helal be, helal be.
Of aldım birini aldım.
Belliydi.
Ben biliyordum böyle olacağını.
Gelişinden belliydi Sait.
Aynen abi.
<laughs>
Kaçırıyor adamı.
Kaçıramaz abi, ölecek o.
Nereye kaçıracak abi? Lan öleceğim öleceğim.
Beyaz diyor. Demiş yedi aşağıda.
Ah, el bombası yediler.
Kaçırıyor. Armor armor. Crack. Knock.
Helal misiniz be.
Oo orada sarı bir şeyler var.
Duvar kıran mı lan o?
Yok.
İyi ki sniper'ı bırakmamışım orada.
Oh, Scar.
Avuk var.
Scar değil mi o? Sait.
Hakan abi.
Bu mu abi?
Mori.
Bundan istersen var.
Değil ama mor.
Evet.
Susturucu.
Ben de grisini alayım bari. Yapacak bir şey yok.
Mari.
Matım 7 7 9 4 abi.
Sen de macir misin?
Ulan Sait.
İsteyen varsa atayım abi.
15 götümü yaktın Sait. Şuradan gidip şey basayım.
<laughs>
<laughs> Kuzeye bak nasıl geliyor.
Gülme lan.
<laughs>
Terbiyesiz.
Kuzey şeye girdi. <laughs> Şey çok işe yarar.
Wow, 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 wow.
<laughs> Kuzey koptu.
Sen bana neyi al demiştin?
Tarayıcı bıraktım yukarıda ama.
Abi şu şeyi alırım.
Yukarıda mı?
Mini var şurada.
En üstte mi?
Kuzey kopuyor.
Wow, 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 wow.
O niye öyle? Yine kuzeye bak.
Volkan abi araya mermisi lazımsa vereyim.
Tövbe estağfurullah. Niye öyle?
Gördüm.
Hani bulamadım ben tarayıcıyı.
<laughs>
Abi yukarıda ta geride ta bak şurada bir yerde. Bak şurada bir yerde.
Alana gidelim.
Alanda alan.
Abi ben oradakini aldım aldım.
Tarayıcı aldın mı?
Ha,
Ver lan Hakan abi.
Hı hı.
Ver lan. Tükür.
<laughs>
Kus onu.
Gel abi al.
Alan geliyor.
Al.
Abi al al abi. Bak burada bıraktım.
gördüm.
Ben de medkit falan bir şey alayım ama.
Sen daş taşı daş.
<laughs> Da şunu.
Bak sniper var burada.
Biri ateş etti yalnız ha, haber vereyim, uyandırayım.
Ben şey sıktım.
Ha bana sıkıyorlar.
Yok yok sniper atıyorlar.
Ha, yok yok, karşıdan biri atıyor.
Nereden attığını göremiyorum da bana atıyor.
Şuradan abi derbeder depolardan.
Derbeder depoların orada.
Adamı aldı az önce.
Derbeder depoları arkaladılar. Ay, evet, fight var orada.
Orada fight var gençler. Bak taradım birini. Potansiyel. İndir onu.
Sayı
Headshot, headshot vur.
Ben ineceğim şimdi abi.
Headshot vur.
vurdun mu?
Komut verildi abicim indir.
Vurdu.
Bak şurada adam sniper bakıyor.
Gel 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 gel. Rush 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 rush. Hight'tan rush ama, tamam mı?
Hilal tak.
Hilal taktiği.
Aynen. Ben soldan gidiyorum.
Sağa gel sağa.
Lan.
Hakan abi gel.
Abi arkamızdan da sıkıştırıyorlar bizi.
Arkana da snipe atıyorlar.
Arkamızdan sıkıştıracaklar.
Abi gir çalıya belli basayım.
Abi arkamızdan sıkıştıracaklar.
Alan.
Kuzey buraya gel.
Geldi önümde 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 önümde.
Yalan, yalan, yalan.
Bir canı kaldı abi.
Alandan kaçacak, alandan kaçacak. Arkadaşlar. Sağda, sağda. Alana doğru gidiyor bu salak. Bilmiyorum.
Çünkü arkadaşı orada.
Ha. Arkanda kaldı biri yalnız.
Crack.
Burada.
Sait altımda.
Birisine.
İyi kötü.
Biri gitti.
Helal.
Birini düşürdüm.
Öbürü de orada.
Roket isteyen. Roket var burada.
Üçü de gitti.
Bitir onu.
Burası temiz abi.
Arkam
Sait'in üstünde,
Arkamda.
adam burada.
üstünde, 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 Sait'in üstünde.
Cam basıyor.
Bana vuruyorlar. Beni darlıyorlar.
Alandan yersem ölürüm.
Abi gel şeylere yardıma gidelim.
Yok biz sağlamız.
Kader abilere yardıma gidelim.
Biz de...
Beni darlıyorlar aşağıdan.
Geliyoruz abi.
Of, o ne be.
Kadir abi yanındayım. Beni kaldırmak için vakit.
Alt kırıyor. Alt kırıyor olabilir mi?
Yok abi yok abi yok abi.
Yok. Kıramaz, kıramaz.
Bırak var.
5 vuruyor abi, çık abi çık.
Ya var, yürü.
Abi bir tane daha. Oh.
Koş.
200. Crack crack crack. Oo bir can. Hepsi bir can.
Şeyim de yok. Kalkanım da yok.
Gel bana.
Ha, biri gitti.
Nak.
Birini at.
Bir tanesi kaldı bir tek bunlardan. Bana gelin abi.
Güzel sıkıyorlar. Aha gitti, tamam.
Abi adam birbirini kaldırdılar ya. İki kişi naklamıştım.
Aha biri öldü. Dört, şey, üçe üçüncü.
Abi hepsini nakladım. Onların hepsini nakladım. Birbirlerini kaldırdılar. Hepsinin canı çok az.
Hadi be.
Hepsinin canı bir.
Beyaz beyaz beyaz.
Hepsinin canı bir abi.
Biri daha gitti.
Hepsini
O da
Bir canı var, bir
crackledim.
gidiyor.
canı var. Kadir abi bir canı var.
Bir canı var.
Abi hepsini düşürdüm.
Dar dar dar. Düştü, bir kişi var, bir kişi kaldı.
Hepsini canlandırdılar.
Aldım.
Helal.
GG.
Kaç kill? 8 8 6 2 6.
8, 16,
8.
24, 26 kill.
Ne diyorsun?
3 tanesi. Yok canım 26 mı? 8,
Bende
6 bende var.
Bir tane bende var.
24.
8 16
İki bende var.
24. 3 tane 8 var işte ya.
GG.
24. 24 kill'imiz var abi.
İş yapar.
<laughs> 24.